Hı.
Günaydınlar.
Günaydın. Han lütfen oturup yer misin?
Vallahi ben koşuya çıkacağım ormanda biraz. Dönünce yerim söz. Baba, dün bu ofiste konuştuğumuz meseleyi biraz hızlandırabilir miyiz?
Hayırdır? Sabah sabah başına bekarlık mı vurdu?
Bir dakika, bir dakika. Ne meselesiymiş bu?
Yani baba madem niyetlendik uzatmamak lazım. Yani dallanıp budaklanmadan biz bir an önce halledelim.
Sen bu kızı çok mu seviyorsun? Ha?
Çok baba. Yani onun için her şeyi yaparım.
Tamam, bugün konuşurum ben.
Biri bana anlatabilir mi? Sen kimi seviyorsun? Sen neyi hallediyorsun?
Halacığım detaylar babamda. Öptüm, o anlatır sana.
Han? Abi?
Han senin burada ne işin var?
Ya seni arıyordum, seslendim. Veya kimse cevap vermeyince de merak ettim.
Han burası öyle elini kolunu sallayarak girebileceğim bir yer değil. Çık lütfen.
Tamam, tamam, tamam kızma. Sadece akşam beraber gidelim diyecektim. Bir de dün için özür dilerim.
Ne kadar saçma sapan davrandığının farkına vardın yani.
Ya farkındayım Aslı, farkındayım da. Yani gecenin bir saati sizi öyle garip kıyafetlerle görünce ben de ne yapacağımı bilemedim. Siz ne zamandır berabersiniz? Yani sen nasıl başardın gizlemeyi?
Gizlemek için öyle bir çaba harcamadım. Sadece söylemek istemedik. Zaten zamanı gelince de söyleyeceğiz.
Umarım yakın değildir o zaman. Tamam. Tamam. Akşam beraber gidiyoruz değil mi?
Ben önceden gideceğim Han. Biliyorsun denetlemem lazım organizasyonu.
Evet biliyorum. Ya ben de aradım. Hepsini hallettim. Her şey tıkırındaymış.
Han neden böyle şeyler yapıyorsun?
Selam Han abi.
Ne haber Kumrucuk?
İyidir. Ablacığım saatler olsun. Arka bahçeden nar topladım, yer misiniz?
Bir dahakine çıkarken kapıyı kapatırsın olur mu?
Bahçedeydim abla, niye kızıyorsun?
Sana değil bana kızgın o. <clears throat>
Sebep?
Senin ders çalışman gerekmiyor mu ablacığım?
Gerekiyor. Gerekmediği zaman mı var ki?
Aslı, 8 gibi çıkarız olur mu?
İyi tamam.
İyi.
Yok artık daha neler. Müştemilattan kız mı isteyeceğiz abi?
Yavuz yabancı değil. Aslı da elimizde büyüdü zaten. Okuttuk. Bu yaşa getirdik. Han'ın yanına bence Aslı gibi bir kız yakışır.
Abi ne saçmalıyorsun?
Oğlan seviyorum diyor. Onun için her şeyi yaparım diyor.
Tam da bu yüzden evlenemezler ya.
Han akıllı çocuktur. Aslı eve gelince sen çekip çevirirsin onu, yabancı değil.
Abi kızın bir sevgilisi var. Biliyor musun?
Kimmiş, kimin nesiymiş?
Kadir. Sırman'ın oğlu Kadir.